Bugün Türkiye'de evlenmeye hazırlanan genç bir çiftin belki de hayatları boyunca karşılaştığı en büyük finansal kararlardan birini masaya yatıracağız. Çoğu zaman sadece 6 saatlik bir parti gibi görünen ama etkileri yıllarca süren o büyük gün, düğün. Ekranda gördüğünüz bu rakam, 2026 yılı itibarıyla Türkiye'de ortalama bir düğünün maliyeti. Şaka değil, hatta İstanbul gibi büyük şehirlerdeyseniz bu rakamın kolayca 450 bin lirayı bulduğunu, hatta aştığını görebilirsiniz. İşin en inanılmaz kısmı da bu zaten. Bütün bu para, bütün bu birikim veya borç ne için biliyor musunuz? Ortalama olarak sadece ve sadece 6 saat süren bir etkinlik için. Evet, yanlış duymadınız. 6 saat. Ama o 6 saatlik kutlamanın faturası işte o yeni kurulan bir yuvanın üzerine kara bir bulut gibi çökerek 10 yıllar boyunca, evet bazen 20 yıl boyunca ödenmeye devam ediyor. Peki bunu neden yapıyoruz? Yani mantıklı düşününce kulağa çılgınca gelen bu harcamayı neden göze alıyoruz? Gelin şimdi işin perde arkasına, bizi bu kararlara iten o görünmez psikolojik güçlere bakalım.
Her şey genellikle o meşhur, o sihirli ve bir o kadar da tehlikeli soruyla başlıyor, değil mi? El alem ne der? İşte buna modern psikolojide sosyal sinyalleme diyoruz. Yani başkalarına biz iyiyiz, güçlüyüz, prestijliyiz mesajı verme çabası.
Ve aslında hepimiz bu tuzaklara düşmeye biraz programlıyız. Sosyal baskı bir yandan ama hayatta bir kere olacak düşüncesi diğer yandan. Sonra bir de bu kadar harcadık artık geri dönemeyiz psikolojisi var. Bütün bunlar birleşince makul bir bütçeyle başlayan planlar bir anda finansal bir felakete dönüşebiliyor. İşte hedonik adaptasyon dediğimiz şey tam olarak bu durumu özetliyor. O rüya gibi düğünün verdiği müthiş keyif, o mutluluk sarhoşluğu var ya, o birkaç hafta içinde yavaş yavaş sönüp gidiyor. Ama o düğün için çekilen kredinin stresi, işte o yıllarca sizinle kalıyor.
Hatta yapılan araştırmalar çok daha çarpıcı bir gerçeği yüzümüze vuruyor. Bakın, düğüne ne kadar çok para harcanırsa o paranın yarattığı finansal stres ve baskı yüzünden boşanma riskinin de o kadar arttığı görülüyor. Rakamlar ortada.
Şimdi geldik bu analizin en can alıcı noktasına. Peki, tamam, harcamayalım dedik. O 300 bin lirayı bir düğüne harcamasaydınız ne olurdu? O 6 saatlik gösterinin size olan asıl gizli maliyeti ne? Önünüzde aslında iki yol var. Birinci yol, o parayı 6 saatlik bir düğüne yatırıp karşılığında güzel anılar ve tabii ki bir de borç almak. İkinci yol ise aynı parayı geleceğinize yatırmak. Bunun 20 yıl sonraki potansiyel karşılığı ne kadar biliyor musunuz? Tam 4.9 milyon lira. Seçim sizin.
Bu fırsat maliyeti dediğimiz şey soyut bir kavram değil, çok somut. O 300 bin lira aslında 700 bin liralık bir evin peşinatı demek. Kendi işinizi kurmak için o çok istediğiniz başlangıç sermayesi demek veya gelecekteki kazancınızı katlayacak bir yurt dışı yüksek lisans eğitimi demek.
Gelin bir de madalyonun diğer yüzüne bakalım. Yani düğün endüstrisi bu maliyetleri en üst seviyeye çıkarmak için nasıl bir oyun kuruyor?
Şöyle bir şey var, adı konulmamış bir düğün vergisi. Bir mekanı arayıp akşam yemeği organizasyonu için fiyat aldığınızda size verilen rakamla aynı mekanı arayıp düğün yemeği için fiyat aldığınızda duyduğunuz rakam arasında dağlar kadar fark oluyor. Aynı hizmet, aynı menü ama düğün kelimesi sihirli bir şekilde fiyatı 2'ye 3'e katlayabiliyor.
Peki bu tuzaktan kaçış yok mu? Elbette var. Çözüm aslında sandığınızdan çok daha fazla seçeneğiniz olduğunu fark etmekte yatıyor.
Mesela işte size birkaç popüler ve akıllı alternatif. Gösteriş yerine samimiyeti, yüzlerce davetli yerine en sevdiklerinizi ön plana çıkaran bu seçeneklerle yüz binlerce lira tasarruf edebilir ve bu parayı doğrudan geleceğinize, yuvanıza yatırabilirsiniz.
Ve tabii ki o kaçınılmaz aile baskısı. Bununla başa çıkmak için de net, saygılı ama mantıklı argümanlar kullanmak en iyisi. Unutmayın, bu bir saygısızlık değil. Bu kendi geleceğinizi ve kurduğunuz aileyi korumakla ilgili bir sorumluluk.
Ve işte bu grafik her şeyi özetliyor aslında. Araştırmalara göre mutlu bir evliliği neyin oluşturduğuna bir bakın. Çiftin uyumu, finansal istikrar, aile desteği. Peki ya o şatafatlı düğünün payı? Gördüğünüz gibi sadece %1. Düşünmeye değer. Şunu çok net bir şekilde söylemek lazım. Bizim derdimiz evlilikle ya da kutlamayla değil. Bizim karşı olduğumuz tek şey hayatı sıfırın altında dev bir borçla başlamak. Yani düğün borcu.
Nihayetinde karar tek bir temel soruya dayanıyor ve bu soruyu kendinize dürüstçe sormalısınız. Yatırımınızı bir günlük bir gösteriye mi yapıyorsunuz yoksa bir ömür boyu sürecek sağlam bir geleceğe mi?